Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün endokrin sistemin 3. dersinde yani böbreküstü bir diğer adıyla adrenal bezlerin konu anlatımını gerçekleştireceğim. Buradaki bazı hormonlar çok önemli. Ya zaten toplam 5 hormon var. Bence 5'i de çok önemli de genel olarak 5 bu arada. 5'i de çok önemli ama özellikle adrenalin ve noradrenalin zıt çalışıp çalışmadığı, aldosteronla ADH'ın karşılaştırılması ve kortizolün genelde ne işe yaradığıyla alakalı sorularla karşılaşacaksınız. Ne diyoruz? Var bir hayalimiz, dertleriniz değil netleriniz artsın dedikten sonra hemen konuya geçiyoruz. Şimdi adrenal bez yani bir diğer adıyla böbreküstü bezi iki bölümden oluşuyor. Bu iki bölüme de arkadaşlar bir korteks bölümü yani kabuk bölgesi dış kısma, bir de arkadaşlar öz bölgesi yani medulla dediğimiz iç kısımdan oluşuyor. Kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar ile öz bölgesinden salgılanan hormonlar birbirlerinden çok bağımsız ve çok farklı ve farklı farklı işlevleri bulunuyor bunların. Öncelikle arkadaşlar bizim kortizol dediğim, pardon, korteks dediğimiz yani kabuk bölgesinden salgılanan hormonlara bakacak olursak bakın 1 kortizol, 2 aldosteron, 3 eşey hormonları. Eşey hormonlarını aslında tanıyorsunuz arkadaşlar. Bu eşey hormonlarından bir tanesi östrojen hormonu, bir diğeri sevgili arkadaşlar progesteron dediğimiz hormon, bir diğeri ise testosteron dediğimiz hormon. Aha işte bu eşey hormonları var ya, biz diyoruz ya işte kadınlarda testosteron var, erkeklerde östrojen var. İşte kadınlarda da erkeklerde de bu testosteronun, östrojenin ve progesteronun ortak olarak üretildiği yer neresi arkadaşlar? Böbreküstü bezinin kabuk bölgesi. Fakat kabuk bölgesinin çalışma mekanizması biraz farklı. Nasıl farklı? ACTH tarafından yani adrenokortikotropik hormon tarafından uyarılarak çalışıyor arkadaşlar. Mesela TSH kimi uyarıyordu? Tiroid bezini uyarıyordu. Burada da sevgili arkadaşlar ACTH hipofizin ön lobundan salgılanıyor ve böbreküstü bezinin kabuk bölgesini uyarıyor ve karşılığında aldosteron, kortizol ya da eşey hormonları salgılanıyor. Velhasılı kelam böbreküstü bezinin kabuk bölgesi hipofiz tarafından denetleniyor. Fakat öz bölgesi yani medulla dediğimiz kısım hipofiz tarafından denetlenmiyor. Şimdi kortizolle başlayalım. Sevgili arkadaşlar kortizol hormonu yağ ve proteinlerin karbonhidrata dönüşümünü sağlar. Aslında bir nevi yağ ve proteinlerin karbonhidrata dönüşümünü sağlayarak ortamdaki şeker miktarını ne yapıyor? Tabii ki de arttırıyor. O zaman ben kortizol için şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Kortizol kan şekerini arttırır. Evet söylerim. Peki nasıl arttırır? Yağları ve proteinleri karbonhidrata çevirerek şekerini arttırır arkadaşlar. Yani kan şekerini yükseltir. Kortizol protein parçalandığında azotlu madde açığa çıkaracaktır.
Ki zaten protein parçalandığında azot açığa çıkacak. Neden? Karbonhidratın yapısında azot yok. Otomatikman protein yapısındaki o azot açığa çıkacaktır. Ve otomatikman sevgili arkadaşlar idrarda bulunan azot miktarı da artış gösterecektir. Peki kortizol vücudumuzda artarsa ne gibi nedenler olacak ya da ne gibi sonuçları olacak? Bir kere yağ doku yıkımı artacak kişide otomatikman. Pankreas ve insülin salgısı artacak. Protein sentezi hızlanacak. Şimdi öncelikle şu pankreas ve insülin salgısına bir dikkat çekmek istiyorum. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar bakın bu eleman kan şekerini arttırmıyor muydu? Arttırıyordu hocam. Kan şekerini düşürmek için de bir hormonun salgılanması lazım. Kim? İnsülin. İşte bu yüzden de pankreasın çalışmasını da arttıracaktır. Bağışıklık sistemini çökertir ve kemik doku azalır. Ayrıca kortizol, iltihap, alerji ve romatizmal hastalıklarda tedavi amaçlı kullanılabiliyor. Geldim aldosteron dediğimiz hormonu arkadaşlar. Aldosteron hormonu aslında vücudun mineral dengesini sağlamakla görevli. Şöyle yazalım. Mineral dengesini sağlıyor. Peki bakalım neymiş? Kan, hücreler ve doku sıvısının mineral ve su dengesini sağlar. Evet, önemli olan zaten buradaki mineraller sodyumla ilgileniyor, klorla ilgileniyor. Kloru bakır gibi yazdık. Klorla ilgileniyor ve bir de potasyumla ilgileniyor sevgili arkadaşlar. Şimdi böbreklerden sodyum geri emilimini arttırırken potasyum geri emilimini azaltır. Yani diyor ki sodyumu kana kazandırırken geri emilimle potasyumun da emilimini azaltarak dışarıya atılmasını sağlıyor. Yani abicim bak, abicim diyorum ya, nereden bulaştı? Yani bak arkadaşım şimdi 10 tane sodyum geri emiyorsa 10 tane potasyum da dışarı atıyor. Sodyum potasyum dengesini sağlıyor. Aldosteron kan basıncını ve kan hacmini arttırır. Zaten sodyumu emmiyor mu? Emiyor. Otomatikman vücutta tuz oranı artmıyor mu? Artıyor. Kan basıncı ile kan hacmini de tabii ki de ayarlama işlemiyle ilgilenecek. Şimdi aldosteron vücudumuzda az salgılanırsa ya da çok salgılanırsa ne gibi etmenler oluyormuş bir bakalım. Diyor ki vücudumuzda aldosteron miktarının az olması. Bak sodyum emilimi azalır. Çünkü elemanın görevi neydi? Sodyumu emmek, potasyumu atmak. Aldosteron azsa sodyum az emilecek, potasyum daha çok tutulacak. Potasyum kandaki sodyum miktarı ne olacak? Azalır. Potasyum miktarı kanda artar. Kan hacmi düşer. Kan basıncı düşer. Doku sıvısı azalır, kanın ozmotik basıncı düşer. Çünkü kanda tuz gidecek. Otomatikman kanın ozmotik basıncını düşürecek. Hücrelere besin girişi azalır. İştahsızlık, halsizlik, derinin bronz olması gibi durumlardan dolayı Addison dediğimiz hastalık açığa çıkar. Şimdi az salgılanırsa sodyum daha çok dışarı atılacak. Sodyumun daha fazla dışarı atılması demek kan basıncının düşmesi demek. Kan ozmotik basıncının düşmesi demek. Bunlar da otomatikmen ne yapacaklar sevgili arkadaşlar?
Tabii ki de kan basıncını ya da işte ozmotik basıncı etkileyecektir. Devam ediyorum. Aldosteron fazla salgılanırsa ne oluyormuş acaba? Böbreklerden sodyum emilimi artar, potasyum emilimi kanda azalacaktır. Yani potasyum daha fazla dışarıya atacak. Potasyum eğer çok fazla atılırsa bu sefer kaslar zayıflar ve böbrek yetmezliği gibi durumlar meydana gelecek. Kan basıncı artar, kanın hacmi artar, kan ozmotik basıncı da artar ve böbreklerde süzülme oranı da aynı derecede <clears throat> artış gösterecektir. Çok özür dilerim, boğazımın bir gıcık tuttu. Niye öyle oldu bilemedim. Çok pardon, arada böyle ha diye bir ses çıkarıyor olursam. Ha ha ne ya? Evet, şarkı söyleme modunda oldum. Vurgun yemiş misali gönlüm tutuldu aşka, ciğerimden yanıyorum ben bu defa başka deyip devam ederim gerisini bir sonraki videolarda artık. Şimdi bu şarkıyı dinleyin arkadaşlar, çok güzel, Sezen Aksu'nun harika bir parçasıdır. Şimdi eşey hormonları. Eşey hormonları da yine böbrek üstü bezinin kabuk bölgesinden salgılanan hormonlar, ACTH uyarınca oluyor bunlar. Şimdi östrojen, progesteron ve testosterondur. Bu üç hormon hem dişide hem erkekte salgılanır arkadaşlar. Asıl salgılanma mekanizması eşeysel bezlerdir. Aha işte eşeysel bezlere geldiğimizde dişilerden sadece östrojen ve progesteron salgılanır. Erkek bireylerden ise sadece testosteron salgılanır. Yani üçünün aynı anda iki grupta da salgılandığı yer böbrek üstü bezidir. Hem erkek hem de dişilerde salgılanır diyoruz. Şimdi geldim öz bölgesine, yani medulla dediğim o kısma. Öz bölgesine ben bakacak olursam burası bir kere kesinlikle, bakın net şekilde söylüyorum, hipofiz denetiminde çalışmaz. Kendi başına çalışıyor. Hipofiz denetiminde çalışma gibi bir eylemi yok. Yani burada sempatik sinirler kontrolünde çalışıyor ve salgılanan hormonlar adrenalin ve nöradrenalin hormonudur. Adrenalin ve nöradrenalin hormonuna ekstra olarak ki sinir sisteminde nörotransmitter maddelerde görmüştük. Bu elemanlar hem hormon olarak salgılanıyordu hem de nörotransmitter madde olarak salgılanma işlemi gerçekleşiyordu. Şimdi adrenalin hormonuyla başlıyorum. Adrenalin hormonunda abicim bana abicim dedim bak yine ya. Uf, nereden yapıştı ağzıma hiçbir fikrim yok. Normalde kullandığım bir kelime değil. Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Neyse tamam. Şimdi bakın, adrenalin hormonunun bir diğer adı epinefrindir sevgili arkadaşlar ve biz adrenalin hormonunun bir diğer adı ise arkadaşlar epinefrindir. Şimdi biz adrenalin hormonu ne zaman salgılanıyor sorusunun cevabı Korku, heyecan, öfke, stres durumlarında salgılanıyor adrenalin. Nöradrenalin de aynı. Bir kere adrenalin ve nöradrenalin zıt mıt çalışmıyorlar arkadaşlar. Birbirleriyle sinerjit, yani aynı çalışıyorlar. Birbirlerine destek atarak çalışıyorlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi kalp atışını hızlandırıyor. Soluk alıp vermeyi hızlandırıyor. Göz bebekleri büyüyor. Bak göz bebekleri büyüyorsa bir kere bu eleman orta beyin noktasında hüküm sürüyordur. Çünkü göz bebeklerinizin büyümesinin ve küçülmesiyle ilgilenen kimdi? Sevgili orta beyin ilgileniyordu arkadaşlar. Glikojen hidrolizini uyarır. Bak bu çok önemli. Eğer sevgili arkadaşlar ben glikojen hidrolizini arttırıyorsam benim kanımda o zaman glikoz miktarı artacaktır. Glikoz miktarı artıyorsa benim kan şekerim artacaktır. Bak kan şekerini bir de kortizol arttırıyordu. Bir de onu öğrenmiştik biz. Kortizol nasıl arttırıyordu? Yağları ve proteinleri karbonhidrata çeviriyordu. Ama bu eleman nasıl arttırıyormuş? Glikojeni glikoza çevirerek kan şekerini arttırıyormuş. Devam. Beyin çizgili kas ve kalbe giden damarları genişletir. Onun dışında sevgili arkadaşlar deri ve diğer organlara giden damarların ise daralmasına neden olacaktır. Sindirim sistemini baskılar. Mesela üzgünken kişi yemek yiyemiyor. Tabii psikolojik olarak kendini yemeğe vuranlar da var, o ayrı. Ama genel olarak baktığımızda sindirim sistemini baskılar arkadaşlar. Kanın pıhtılaşma süresi kısaltır. Metabolizma hızlanır, bronşlar genişler. Şimdi bronşlar genişlere şurayla ekstra olarak bağdaştırabilirsiniz. Soluk alışverişi hızlanıyorsa bronşlar tabii ki de genişleyecek diyeceksiniz. Ve oksijen tüketimi artar. Oksijen tüketimi artıyorsa demek ki oksijenli solunum oranı da artıyor mudur? Evet artıyordur. Oksijenli solunum oranı artıyorsa mitokondrinin faaliyeti ne oluyordur? Hocam o da artıyordur. Otomatikmen oksijen tüketimi artıyorsa karbondioksit miktarı ne olacaktır? Tabii ki de karbondioksit miktarının da artışına neden olacaktır diyoruz. Şimdi geldim nöradrenaline sevgili arkadaşlar. Nöradrenalin hormonuna ben bakacak olursam artık pankreasta birazcık görüverin. Şimdi nöradrenalin hormonuna bakacak olursam adrenalinle eşdeğer görevleri bulunuyor. Nörotransmitter madde olarak salgılanabilir. Bunu söylemiştik. Kılcal kan damarlarını daraltır ve kan basıncını dengeler. Yine söylüyorum, bir kez daha söylüyorum. Bakın burada kocaman yuvarlak içerisine alıyorum. Adrenalin ve nöradrenalin birbirlerine zıt çalışmazlar arkadaşlar. Hoşça kalıyorsunuz. Biyosentezle kalıyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kitabın arkadaşlar linkini video altına bırakacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.